Aycan Mutfakta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün fark ettim ki benim kanalımda bütün çocukların çok severek tükettiği ve çocuklu evlerde e, hemen hemen her hafta sonu yapılan pankek yokmuş. Ben de bugün sizler için, çocuklu aileler için pankek çekimi yapacağım. E, burada iki adet yumurtamız var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz var. bir su bardağı iki yüz mililitre, bir su bardağı sütümüz var. bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı aynı bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı unumuz var. Çay kaşığının ucuyla biraz karbonat, kabartma tozu da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı zeytinyağımız var. Ve bir mikser yardımıyla çırpmaya başlıyoruz. Başlamadan önce unların uçuşmaması için önce mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Sonra önce düşükte, daha sonra yüksekte çırpmaya başlıyorum. Size kıvamını göstermek istiyorum. Pankek hamurunun kıvamı şöyle mama kıvamı dediğimiz bir kıvamda. Döküm tavamızı ocağa aldık. Ocağı açıyorum ve çok az yağ püskürtüyorum. Şimdi fırça yardımıyla bütün tavamızı yağlıyoruz. Yağımız fazla gelirse bir kağıt havluyla fazla olan yağları çekiyoruz. Burada şu anda fazla gelmedi. Tava büyük çünkü. Fakat yağı çok fazla yapmamaya dikkat edelim. Evet, yağım, tavamız ısındı. Şöyle bir kepçe yardımıyla, aparatınız yoksa, şu anda benim elimin altında sıkma aparatı olmadığı için bir kepçe yardımıyla eşit şekilde hamur dökmeye çalışıyorum. Burada ölçü olarak bir kepçeyi iki adet pankek yapıyorum. Kendime böyle bir ölçü edindim. Şöyle göz göz olanları çeviriyorum.
Çok fazla bekletmeden de alıyoruz. Evet, bakın çok kısa bir süre içinde bu kadar pankekimiz çıktı. Oldukça lezzetli ve güzel oluyor. Çocuklu evlerde özellikle sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi. İster şöyle bir fıstık kremasıyla, fındık kremasıyla veya işte balla istediğiniz şekilde çocuklara yedirebilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bütün tariflerimizde olduğu gibi bu tarifimizin de detaylarını açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.